Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ökkeş Öğretmen. Bugün LGS'ye Doğru programında Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde Songül Öğretmen'le beraberiz. Öğretmenim hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli öğretmenim, sevgili öğrenciler hoş geldiniz.
Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz 3. ünitemiz konularından Batı Cephesi. Peki Batı Cephesi'nde hangi konuları ele alacağız öğretmenimizden öğrenelim. Buyurun.
Evet değerli öğrenciler, bugün Batı cephesindeki konularımız Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi, Mudanya Ateşkes Antlaşması olacak.
O zaman Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile başlayalım. Sevgili öğrenciler, Sakarya Savaşı'nı kaybeden Yunan ordusu geri çekildi. Eski mevzilerine çekildiler. İtilaf devletlerinin bu teklifini kabul etmeyen Türkiye Büyük Millet Meclisi bu Yunanların işgal ettikleri bölgeleri almak için tekrar savaşa başladılar. Buradan sonrasını öğretmenimizden dinleyelim. Buyurun.
Evet değerli öğretmenim, sevgili öğrenciler, artık yurdun düşmandan temizlenebilmesi için askeri harekattan başka bir seçenek kalmamıştı. Bundan dolayı taarruz hazırlıklarına da başlandı. Hazırlıklar yaklaşık bir yıl sürdü. Ordunun toparlanması, ihtiyaçlarının karşılanması ve askerlerimize taarruz eğitiminin verilmesi amacıyla bir süre beklenildi. Bu süre içerisinde de tekalifi milliye emirleri doğrultusunda toparlanmakta olan yardımlar ordumuza ulaştırıldı.
Sevgili öğrenciler, Büyük Taarruz hazırlıkları gizlilikle yürütüldü. Gazi Mustafa Kemal Paşa ve etrafındaki birkaç komutan dışında kimse bu durumdan haberdar değildi. Peki öğretmenim, Büyük Taarruz'dan önce, bu Büyük Taarruz gerçekleşmeden önce Yunan ordusu ve Türk ordusunun asker sayılarına bir bakalım.
Evet değerli öğrenciler, Büyük Taarruz'da Türk ve Yunan ordularının askeri varlıklarını birlikte karşılaştıralım. Subay sayısında Türklerde 8659 sayısını görmekteyiz. Yunan kuvvetlerinde ise 6564 sayısını görmekteyiz. Türk subay sayısı daha fazladır. Er sayısında ise 199.283 sayısını görmekteyiz. Türk kuvvetlerinde, Yunan kuvvetlerinde ise 218.000'i görmekteyiz. Yunan kuvvet sayısı daha fazladır. Tüfek sayısında ise Türklerde 100.352, Yunan kuvvetlerinde ise 83.000'dir. Bu durumda yine Türklerin tüfek sayısının daha fazla olduğunu görüyoruz. Hafif makineli tüfeklerde ise Türk kuvvetlerinde 2025, Yunan kuvvetlerinde 3113'ü görmekteyiz. Yunan kuvvetlerinde hafif makineli tüfek daha fazladır. Ağır makineli tüfekte Türklerin 839 tane, 1280 Yunanlarda daha fazla. Top sayısı Türklerde 340, Yunanlarda 418, yine Yunanlarda daha fazla. Uçak sayısı Türklerde 3, Yunanlarda ise 50, yine Yunanların da uçak sayısını daha fazla olduğunu görmektesiniz.
Sevgili öğrenciler, Büyük Taarruz öncesi orduların durumundan öğretmenimiz bahsetti. Şimdi gelin bir de savaşta neler yaşandı bu sorumuzun cevabını öğretmenimizden dinleyelim.
Evet değerli öğrenciler, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde yaşanan gelişmeleri tablo üzerinden birlikte inceleyelim. Hazırlıklarını tamamlayan Türk ordusu 26 Ağustos 1922 saat 5.30'da Kocatepe'den yani Afyon'dan taarruza geçti. Yunan savunma hatları kısa sürede çökertildi. 30 Ağustos'ta Türk kuvvetleri Yunan kuvvetlerini kuşattı. Tarihe Başkomutanlık Meydan Muharebesi diye geçen çarpışma sonucunda Yunan kuvvetleri ağır zayiat verdi. Yunan askerlerinin büyük çoğunluğu esir alındı. Bir diğer gelişme, dağılan Yunan ordusu İzmir'e doğru kaçmaya başladı ve durumu değerlendiren Mustafa Kemal Paşa 1 Eylül 1922'de ordumuza tarihe geçen şu emri verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emri alan Türk ordusu kaçan düşmanı takibe başladı ve sonrasında da 9 Eylül'de İzmir'e vardı. Yunan askerleri sahilde bekleyen gemilere binerek Anadolu'yu terk ettiler.
Türk ordusunun 9 Eylül 1922'de İzmir'e varmasıyla beraber Anadolu topraklarında, Batı Anadolu topraklarında Türk hakimiyeti egemen oldu. Peki bundan sonra neler yaşandı? Gelin öğretmenimizden dinleyelim.
Evet, Mudanya Ateşkes Antlaşması'na bakalım değerli öğrenciler. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda neler yaşanmış? A. Türk ve Yunan kuvvetleri arasında çarpışmalar durdurulacak. Yunan işgal kuvvetleri 15 gün içinde Doğu Trakya'yı boşaltacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Barış Antlaşması imzalanıncaya kadar Marmara ve Doğu Trakya'yı asker konuşlandırmayacak. Doğu Trakya'nın güvenliğini sağlamak için 8.000 askerden oluşan Türk Jandarma Birliği görevlendirilecek. İtilaf devletlerinin kuvvetleri Barış Antlaşması imzalanıncaya kadar İstanbul'da kalacak.
Sevgili öğrenciler, öğretmenimiz 11 Ekim 1922 tarihinde gerçekleştirilen Mudanya Ateşkes Antlaşması hakkında bilgiler verdiler. Peki bu antlaşmanın ne gibi bir önemi vardır ya da önemleri vardır? Öğretmenimizden dinleyelim.
Evet değerli öğrencilerimiz, bunu da yine tablo üzerinden değerlendirelim. İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya savaşılmadan kurtarılmıştır. İtilaf devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini resmen tanımıştır. Milli mücadelenin askeri safhası sona ermiş, diplomasi safhası başlamıştır. Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir.
Sevgili öğrenciler, bugün Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve Mudanya Ateşkes Antlaşması hakkında öğretmenimizden bilgiler edindik. Şimdi bu konularla ilgili bir sorumuz var. Geçmişler LGS'de çıkmış, LGS 2022'de çıkmış. Gelin öğretmenimizden dinleyelim sorumuzun cevabını.
Evet değerli öğrenciler, karşımızda LGS 2022 sorusunu görmekteyiz. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın ortaya çıkardığı bazı durum ve sonuçlar olmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi de verilen durumun ortaya çıkardığı sonuç yanlıştır? Evet, durumu görmekteyiz. Karşısında da sonuçlar var sevgili öğrenciler. Durumun çıkardığı sonuçları değerlendirelim. A seçeneğimizde milli mücadelenin askeri aşaması sona ermiştir. Sonucumuzda ise barış görüşmelerinin önü açılmıştır. Evet, milli mücadelenin askeri aşaması sona eriyor ve barış görüşmelerinin yani diplomatik görüşmelerin önü açılmıştır. Bu sonuca ulaşabiliriz. B seçeneğinde ise Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti İstanbul'da etkin olmuştur. Sonucumuza bakıyoruz. Osmanlı Devleti resmen sona ermiştir. Evet değerli öğrenciler, burada doğru cevabımız B seçeneğidir. Osmanlı Devleti 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasıyla resmen sona ermiştir. Buraya da belirtelim. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneğidir. Verilen durumun ortaya çıkardığı sonuç yanlış olan ifade B seçeneğidir. Ama biz yine de C ve D seçeneklerini de inceleyelim. İngiltere'nin desteklediği Yunanların Anadolu'daki başarısızlığı kesinleşmiştir. Sonuca bakıyoruz. İngiltere'de Lord George hükümeti istifa etmek zorunda kalmıştır. Evet, doğru sonuca ulaşabiliyoruz. Bu durumda C seçeneğine de ulaşabiliriz. D seçeneğinde ise Yunan ordusu Doğu Trakya'yı boşalttıktan sonra bu bölgeyi Türk yönetimine teslim etmeyi kabul etmiştir. Sonucumuza bakıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin hakimiyet alanı genişlemiştir değerli öğrenciler. Bu sonucu da ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. TBMM hükümeti İstanbul'da etkin olmuştur ama yanlıştır. Osmanlı Devleti resmen sona ermemiştir.
Yine geçmiş yıllar LGS'de çıkmış bir soruyu öğretmenimiz bizler için cevapladılar. Ayrıca sevgili öğrenciler, bu sizlerle son programımız. Sayın öğretmenim, eklemek istediğiniz bir şey var mı öğrencilerimize ifade etmek istediğiniz?
Evet değerli öğrenciler, bu dünyada başarıya ulaşan insanlar istedikleri şartları yakalayan insanlardır. Eğer bu şartları bulamazlarsa kendileri yaratırlar diyorum. 12 bölüm boyunca birlikte olduk. LGS'de çıkmış soruları değerlendirdik, konuları genel hatlarıyla değerlendirdik ve örnek sorular üzerinden de konularımızı pekiştirdik diyorum. Sevgili öğrenciler, LGS'de sizlere başarılar diliyorum ve size hoşça kalın diyorum.
Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.